Hadi tut.
Her ayrıntım sayıklıyor.
P T P.
Sükunetim
Barış'a dizin. üç, iki, bir.
Tamam dur dur atma dur atma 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 dur dur.
Çık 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 alayım bir. Çık.
Helal be tamam.
At, çık at benim size.
L, L T.
Sen vereyim. Çok lazım değil.
Çok gerek yok.
Sonra atarım ben.
Çok iyi ya.
Oğlum bak ben sana diyorum ki çık orada. Ben sana çoktan almışım. Sen çıkmıyorsun ki yarım saat. Bağırıyorum çık diye illa bağırır mı kanka ya? Ben daha çok bağıracağım.
Senden kalan her şey yalan, bir sen kal istedim gitsin param. Herkese tersin pislik ama kıyamam sana, ben olurum yalan. Tanıdığın günden beri ben aynıyım, sen yoksun ben var mıyım artık konuşma, başa sarmayayım gidebilirsin. Tutan olmayayım olmadım hiç değişen kişiden. İzlerim seni bıraktığım köşeden, mutlu ol hep bu kalpten harbiden. Aklıma düştün uyandım aniden. Serseriler kötü bahsedilen, sokak çocukları en az sevilen. Kaç ömür yakarım yollarına ama olmak istemem ben mahvedilen.
Bekle ben alayım. Onu ben alayım. Türk gelecek sana bekle. P T P YaniBilmem. Böyle değil mi? Çık. Pasaportu bende.
Kızımız olacaktı senin kopyan. Adı gece benim dünyam. Öğrenecektik bir aile olmayı. Tam bu anlarda derler uyuyan. Sen İstanbul'un en bir semtisin. Ben varoşların
Açtı oğlum
Vefa takip.
kaldırımından taşıyamadıysan söküp atacaksın.
Vefa atacağım takibi sikeyim.
Ben sırtının bir kamburu zurnam.
Gir oradan.
Senin için içtiğim son sigara. Kapa kapıyı.
Tamam öldü o. O net öldü ha.
Bakma bana yoksa ölür müyüm? Saçmalama yaşadın mı hiç demezler mi bana?
Orada çık Barış önüne çık.
Sabrın sonu yok bunu yalnız kalınca dinle. Sakın ağlama. Koptu uçurtmamın ipi derindi. Hüzün kurtul geri bağlama.
Saldı mı?
Hadi at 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 at.
Alamadı alamadı helal lan.
Tamam at at at.
Değil mi hadi.
Tuttum tuttum Barış. Kaskını patlattım. Kes. Kestim. Kestim kestik. Elinize sağlık. Kestik.
Yar ben yokum ben de.